Bugün sahip olduğunuz mesleğinizi nasıl seçtiniz? Sevdiğiniz işi mi yapıyorsunuz? Meslek seçimleri genellikle üç tane faktöre dayanıyor. Bunlardan ilki aile baskısı, iki toplumsal statü, üç para kazandırma potansiyeli. Aile baskısı genellikle anneniz babanız tarafından size doktor ol, mühendis ol, aç kalma gibi öğütlediği bir yerden maruz kalırsınız. Sizin sadece bir meslek sahibi olmanızı da istemez aileniz. İyi de bir para kazanabileceğinizi ve daha iyi bir konfor alanına sahip olabileceğinizi düşündükleri meslekleri önerirler. Bu yüzden de eğitim hayatınızda size ciddi baskılar kurabilirler. Toplumsal statüde ise beyaz yaka ol, sigortalı bir işin olsunu aslında vurgular. Bunu daha çok çevrenizdeki X arkadaşınızdan, işte kimi zaman kapıdaki güvenlik görevlisinden bile, kimi zaman da en yakın arkadaşınızdan duyarsınız. Onlar genellikle iyi para kazanın veya konforlu bir hayat yaşayın tavsiyesinden ziyade bunlarla uğraşılmaz. Yani bu kafa yakıyor, bu mühendislikler, şunlar bunlar vesaire falan. Ya memur olacaksın, gir K P S S'ye, kafan rahat olsuna yönlendirebilir. Toplumsal statü sizi böyle bir yere yönlendirmiş olabilir. Üç, ne demiştik? Para kazandırma potansiyeli. Şu sektör büyüyor, oraya gir. Bu kesinlikle bir enişte tavsiyesi. Başka da bir şey demiyorum. Sevdiğin işi yapmıyorsan önündeki muhtemel on senenin büyük bir kısmını mutsuz geçireceğinin de farkında mısın? Peki gerçekten sevdiğin şeyi yapman mümkün mü? İnsanların çoğu bilinçli şekilde meslek seçimi yapmıyor. Çünkü eğitim sistemi sizi doğru şekilde desteklemiyor. Meslek seçimi diye bir ders okullarda yok. Üniversite öğrencileri iş dünyasını tanımadan, hiçbir pratik yapmadan küçük yuvarlaklar üzerinde tercih yapıyorlar biliyorsunuz. Ek olarak bunların üstüne bir de ek olarak yüzde doksan hiçbir çocuk ilgi duyduğu tercihi değil, puanının yettiği yeri tercih ediyor. Ebeveynler üniversitelere üç artı bir ev bakmaya gider gibi gidip bu okulun havuzu var mı, ahlak düzeyi nedir gibi soruların yanıtını aslında kaliteli bir eğitimden daha çok merak ediyorlar. Neden? Ebeveynlerin de herhangi bir eğitim kriteri yok çünkü. İnsan fikir sahibi olmadığı bir şeyde kriter geliştiremez. Tüm bunların neticesinde sevmediği işleri yapan bir dolu insanız. Mesela kurumsalda çalışan insanların en büyük dertlerinden birisi ne? Çalıştığı şirketinin gelişime açık olmaması. Bu sebepten ötürü de kişi kendini de hiç geliştiremiyor. Ve kendini geliştirmekten, geliştirememekten rahatsız olan insanlar Çıldırıyorlar. Burası neden gelişime açık değil? Aslında çoğu kurumsal iş yeri gelişim adı altında boş vaatler verir. Gel birlikte çalışalım ve dünyayı değiştirelim gibi afilli sözleri her işe girişte birçok insan duymuştur. Veya etrafında kurumsala işe giren insanlardan bu hikayeleri duymuşsunuzdur. Siz öyle değilseniz bile. Neden? Çünkü statüko hakim. İnsanlar kurumsalda sisteme ayak uydurmayı öğrenirler. Değer üretmeye odaklanmazlar. Hiç böyle dertleri yoktur. Sisteme ayak uydurabilirsen statüko seni destekler. Çünkü otuzlu yaşlarda sigara kahve molalarında hayata küsmüş insanlar görürsünüz. Birçok insan kendi sektörünü sevmediği için değil, kendi mesleğini sevmediği için değil, belki de üniversitede okuduğu o mesleği sevmediğinden değil, buradaki bu sistemin onlara dayattığı çalışma sistemi yüzünden çıkmak istiyor ve terk etmek istiyor orayı. İşe girmek için deli gibi uğraşan insanlar görüyorsunuz. altı ay sonra çıkış arıyorlar. Beyaz yaka olmanın hayalini kuran insanlar girdikten sonra depresyona giriyor biliyorsunuz. Çoğu kişi maaşı için orada. Gerçekten üretmek için değil. Bunu hepimiz biliyoruz. Hemen bunun arkasından ne geliyor? Girişimcilik ve iş kurmak. Kendi işinizi kurun ve benzeri şeyler vesaire vesaire falan. Son dönemlerde biliyorsunuz oldukça popüler konular haline geldi. Kutsal bir şey gibi pazarlanıyor girişimcilik. Kimseye çalışmayın, kendi işinizi kurun falan gibi şeyler deniyor ama gerçekte hiç öyle gerçekleşmiyor bu olaylar. Bir iş kurmak çok para kazanmak anlamına gelmiyor. Ama herkes çok para kazanma derdinde. Eğer bir alanda iyi değilsen sadece iş kurmuş olmak için iş kurmak senin başarısızlığının zaten garantisi haline geliyor. Hemen yine bunların arkasından en yaygın tercih edilen sektör neresi? E-ticaret. E-ticaret illüzyonu. Ya bu e-ticareti gerçekten herkes yapabilir mi? Evde otur, üret, tüm dünyaya sat. Böyle bir sürü reklam görmüşsünüzdür eminim. Ama gerçek şu, yüzde doksan herkes başarısız. Algoritmalar, reklam bütçeleri, müşteri ilişkileri, stok yönetimi, lojistikler. Bunların her biri çetrefilli ve ciddi manada derinleştirilerek kafa yorulması gereken şeyler. Gerçekten evde oturup üretip dünyaya satmayı hayal ettiyseniz, üzülerek söylüyorum, çabanız nafile. E-ticaret öyle bir düğmeye basıp para kazanmak değil. Maalesef bunun birçok örneğini aslında görüyoruz. Ve insanlar başarısızlıklarını göstermemek adına o kadar da kötü duruma düşüyorlar ki, işte şu kadarını şöyle satıyorum, böyle satıyorum gibi yalanlara bile yönelebiliyorlar. Sosyal medyada sadece başarı hikayeleri pazarlanıyor. Başarısızlıkları görmüyoruz, başarısızlıkları dinlemiyoruz. Bu tür sistemler içerisinde doğal olarak fark yaratan insanlara çok az rastlarsınız. Çünkü herkes girişimci gerçekten olamaz. Çünkü zor olana dayanacak bir sabır, azim yine herkeste yoktur. Sermaye herkeste yoktur. Herkeste Bir iş kurma potansiyeli yoktur. Herkeste bir iş kurma konfor alanı yoktur, bulunamaz. Çoğu insan zengin olma hayalleri kuruyor dedik ya, ama çalışmaya gelince çoğu insan konfor alanından da çıkmak istemiyor. Yani lattesi olmadan çalışamayan, sürekli bir şeyler konuşan ama harekete geçmeyen bir sürü büyük bir kitle de var. Bir şeye gerçekten emek vermeden nasıl hızlıca başarılı olurum derdindeyiz. Hepimiz neredeyse. E dolayısıyla fark yaratan insan sayısı da olabildiğince az oluyor. Benim yaşım geçti, artık mesleği ben bu saatten sonra değiştiremem ya diyen insanlar çok yaygın. Dünya çapında insanlar aslında kırk elli yaşlarında bile mesleklerini değiştiriyorlar. Ya şey hikayelerini duyuyoruz ya, seksen yaşında işte üniversitede bilmem ne bölümünü falan bitirdi diye. Aman ha şey yapmıyorum. Gidin kaç yaşında olursanız olun bir üniversite okuyun falan filan gibi yerlerde hiç değilim. Tam hatta bunun karşısında duran bir yerdeyim her zaman. Neyse, orayı başka bir bölümde konuşuruz ama değişim cesaret ve biraz da azim gerektiren bir şey. Çoğu insan geç kaldım diyerek evet harekete geçmiyor ama oysa bir şeyi değiştirmek için en iyi zaman aslında şu an, şimdi. Hayatınızın geri kalanındaki otuz yılı daha iyi geçirme fırsatınız var. Gerçekten buna geç kaldığınızı mı düşünüyorsunuz? kırk yaşındaysanız bile, elli yaşındaysanız bile ne kadar ömrünüzün olduğunu biliyor musunuz? Belki de otuz kırk yıl daha yaşayacaksınız ve bulunduğunuz şekilde yaşamaya okey misiniz yani? O yüzden bugün, şimdi her zaman bir şeyleri değiştirmek için en iyi zaman aslında. Burayı da çözdükten sonra ama arkasından gelen maalesef ki en önemli sorulardan ve en önemli sorunlardan bir tanesi insanların finansal kaygıları ve geçim derdi. Sevdiğim işi yapamam çünkü para kazanmam lazım. Hayat pahalı ve sürekli daha pahalı hale geliyor. Kredi, kiralar, faturalar, ev, şu, bu. Çoğu insan zaten para sıkıntısı çekerken bir de sevdiği işi yapmayı nasıl düşünecek? Geçim kaygısı nedeniyle uzun vadeli planlar yerine aslında kısa vadede hayatta kalma mücadelesi veriyor büyük bir çoğunluk. İşte bu sebepten zaten bunları yapmak istediğinde, yani sevdiğin işe yönelmek istediğinde veya kendi işini kurmak istediğinde senin temel ihtiyaçlarını, maddi geçimini sağlayacak bir sermayeye ihtiyacın var. Ve çoğu insan aslında bu engelde takılıp kalıyor. Diyelim ki bu sermayeye sahipsiniz. O zaman çözüldü mü yani konu? Hadi diyelim ki size parayı bulduk. Ufaktan böyle bir modelleme çizecek olsanız sizce de çözülüyor mu? Gerçekten o sevdiğiniz mesleği yapabilmeye başladınız ve para kazanmaya başladınız mı? Sevdiğin işi nasıl paraya dönüştüreceğini bilmiyorsun ki. Hatta nereden başlayacağına dair bir fikrin bile yok neredeyse. Bu yüzden doğru soruyu da soramıyoruz. Doğru soruya bir örnek verecek olursak şöyle. Böyle durumlarda genellikle ilk insanlar ne der? Nasıl para kazanacağım? Aslında doğru soru şu. İnsanlar neden bir şeye para öder? Para kazandıran şey genellikle birine bir değer sunmaktır. Kayda değer bir şey vermektir. Sevdiğin iş birinin ihtiyacına cevap veriyorsa Kazanç sağlayacaksın tabii ki de. Sanatta, tasarımda, danışmanlıkta bile fark etmez. Esnafsan bile ben ne sağlıyorum sorusu çok kritik bir soru. Sermayeniz olsa bile bu soruların cevabını veremiyorsanız hiç adım bile atmayın. Sevdiğin şey insanların talep ettiği bir şeyle birleştiğinde sana para getirecek. Bir işin paraya dönüşebilmesi için ayrıca bunun bir sistemli hale gelmesi gerekiyor. Ben sevdiğim işi yapayım, sevdiğim işte başarılı olurum zaten. E para zaten gelir. Öyle bir şey de yok. Pollyanna pembelik istemiyoruz. Gerçekçi olacağız. Kazanç sağlamak için bir model geliştirmek zorundasın. Model geliştirebilmenin en iyi yolu benzer örnekleri bulmak ve hatta bulduklarında zayıf yönler bulursun ve o kısımları da ayrıca geliştirmek için kendi modelini ortaya koyarsın. Hatta özgünleştirirsin bazı şeyleri. Bu kısımları tamamladığında geriye sürecin kendisi kalıyor. İlk üç ay işte hemen hemen deneyeceksin. Belki de başlarda aldığın bazı kararları modifiye edeceksin ve önündeki diğer üç aya odaklanacaksın. altı ay bir süre böyle kendi içinde ufak gelirler elde etmeye başlayacaksın belki. Sonra genel olarak aslında kuracağın bir işin oturması, düzenli bir kazanç getirmesi gibi durumlar senin on iki ayına mal olacak. Ortalamada konuşulan, ortalamada tespit edilen araştırma sonucu aslında hemen hemen böyle bir şey. Sonuç olarak birincisi, değer üretmeden aslında para kazanamazsın. Yani sevdiğin her ne olursa olsun eğer insanlar için bir değer ortaya koymuyorsa bunun üzerinden bir para kazanma şansın yok. İki, gelir modeli olmadan sevdiğin iş sadece bir hobi olarak kalır. Bir modelleme geliştirmek zorundasın. Bir yöntem bulmak zorundasın. Bununla alakalı derinlemesine üç yüz altmış derece araştırmalar yapmak zorundasın. Öyle hodri meydan çat diye böyle internette, YouTube'da izlediğim bir tane videonun üzerinden hemen sonra arkasından böyle bir vergi levhası çıkarıp şirket kurmaya kalkmayın. Üçüncüsü, süreç yönetimini yapmadan aslında risk almak büyük hata olur maalesef. Hani başlarda konuştuk ya, sermaye bizim için şu an en önemli sorunlardan bir tanesiydi. Kendi geçimimi bu on iki aylık bir süre içinde nasıl sağlayacağım? Bunu sağladığımızı varsayarak yola çıktık ya. Sonrasında sevdiğiniz işi nasıl para kazanabileceğiniz bir modele dönüştüreceğiniz hakkında gerçekten bu soruları cevaplayamıyorsanız risk almanızın bir anlamı yok. Pollyanna olmayacağız, pembe olmayacağız. Dolayısıyla ayakları yere basmış gerçekçi bir yerden bakacağız konuya. Maddi kaygılar uzun vadede sevmediği işlerde çalışan, mutsuz, hayalsiz, hedefsiz, kendinden kendi sevdiği, sevebileceği şeylerden uzaklaşmış ve hep bu yüzden bulunduğu sektöre küsmüş gibi çalışan insanlar grubu yarattı. Haksız değiller. Küsmek için onca şeyden nem alan insanlara nazaran bayağı haklılar aslında. Ve üstelik toplum bu insanlara işin gücün var, kıymetini bil, şükret der. Kıymet bilmede bir nasihat var olabilir belki elbette ama şükretmek şu an böyle bir durumda aslında susmaya daha çok benziyor gibi.
Sevdiğiniz şeyi yapmayı bırakmayın. İster hobi olsun, ister ona çok az zaman ayırabiliyor olun, fark etmez. Hayaller bir ağaç gibi suladıkça büyürler, suladıkça yeşerirler. Uzun zaman alsa da sulayın. Bakın günün birinde o ağaç büyür ve size gölge olur. Umut iki taşı sürterek çıkarttığınız kıvılcımdır aslında. O kıvılcım bir gün bir yerde sizin ateşinizi alevlendirebilir. Yeter ki bırakmayın. Sevgiyle kalın.